Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben bugün sizlere ezogelin çorbası yapacağım. Önce bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum ve çok az miktarda zeytinyağı ekliyorum. Ve bir orta boy soğan ekleyip karıştırıyorum. Bir su bardağı mercimek, yarım çay bardağı pirinç, yarım çay bardağı bulgur. Şimdi bunları güzelce yıkıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar salça ve karıştırıyoruz. Ve şimdi karışımımızı döktük, mercimeğimizi, pirincimizi ve bulgurumuzu. Bir diş de sarımsak koyacağız. Yarım tatlı kaşığı kadar nane ekliyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar kimyon ekliyoruz. Ve yarım tatlı kaşığı kadar da kekik ekliyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyoruz. yedi su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve kaynadıktan sonra altını kısık ateşte pişirme, pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti ve şimdi blender'a çekeceğiz. Blender'dan çektik arkadaşlar ve yaklaşık iki su bardağı sıcak su ilave ettim. Size kıvamı koyu veya açık gelirse siz ona göre ilave edersiniz. Ve şimdi iyice pişirelim. Ve arkadaşlar, ezogelin çorbamız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.